Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle arkadaşlarıma bir teşekkür videosu yapacağım. Yani arkadaşlarıma teşekkür videosu değil de iki bin yirmi dörtte teşekkür videosu gibi bir şey olacak. Yani bilmiyorum ne yapmak istediğimi ben de bilmiyorum. Yanımda yaptığım cookie'm var. Ve Rizeli olduğum için Rize çayı var. Rizeliyim ben. Doğma büyüme Rizeliyim. <laughs> Doğma büyüme Rizeli olduğum için yani mecbur, annem kahve içmemize falan izin vermiyor zaten. Ama çok sıcak biraz. Neyse. Öncelikle bu orman meyveli olan bu güzel. Bilemedim bu arada. Bir tane yapmışım zaten. Güzel diye salladım. Ama kötü değil. Ama güzel de değil. Yani yumuşak bu altı, bu üstü. Biraz fazla kızar çünkü bu diğerlerine göre daha küçüktü. Neyse. Öncelikle bu sene en çok dinlediğim şarkıdan bahsetmek isterim. Ama ne olduğunu unuttum. Bilgisayardan açılıyor mu? Bulamadım. Neyse. Bu sene en çok dinlediğim şarkıcıdan bahsetmek isterim. Stray Kids. Ama yani çok dinlemedim, anladınız mı? Mart'a kadar falan anca dinlemişimdir bence. Ama beğenmedim biraz. Neyse. Sonra bu sene en çok sevdiğim arkadaşım kimdi? Bir kişi var zaten. <laughs> Yani hayır, bir kişi yok da. Bu yarışta bir kişi var. O da ben. Bu sene en çok beğen, en çok sevdiğim arkadaşım kendimim. Herkes kendiyle arkadaş olsun önce. Bunlar kendinin kapısının önü yok mu? Bu çocukların. Ben görüyorum, siz göremezsiniz çünkü. E, şu da odamızın bir dekoru. <laughs> Motor becerileri desen. Neyse. O da odamızın bir dekoru. Güzel bayağı. Mavi en sevdiğim renk değil. En sevdiğim renk siyah. Aslında siyah da değil. Lacivert severim en çok. Ablamın elbise, ablamın düğününde lacivert bir elbise giymiştim. Şöyle şuraya. Canım isterse koyarım. Şöyle. Canım isterse koyarım ama canım. Uf, belki bu videoyu hiç koymam. Yani mesela arkadaşlarım için koyarım bu videoyu. Rize çayı. Şunu yemiyorum. Yiyorum.
Tamamen kendi sallamasyon şeyim bu ara. Hepsini birleştiriyorum, tamam mı? Kafamda hangisi böyle kalırsa. Ama bu cookie için kahverengi tereyağı. Yani kahverengi tereyağı değil de kahverengi yağ. Yağ böyle eridikten sonra biraz daha böyle fokurduyor. O kahverengi oluyor. O, o bence bunu iyi yapan o. Güzel çünkü gerçekten bayağı. Tek eksiği çikolata. Beyaz çikolatalı severim ben. Ablam alacaktı sözde. Şu an onu aklıma geldi. Neyse. iki bin yirmi beşten dileklerim üniversiteye gidebilmek. Sıkıldım artık ya. Of. Çalış çalış hiçbir bok yapamıyorum. Çalış çalış hiçbir şey yapamıyorum. Ben hayatımın en böyle hatırladığım dönemlerinde Y K S'ye çalışıyorum. <laughs> Ama demek ki çalışmıyormuşum ki hala bu masadayım. Bu sene en çok kavga ettiğim kişi kardeşim. Bak. Neyse ya. Sağ ol. Akışına bırak. Bu sene en çok kavga ettiğim kişi kardeşim. Ömer Asaf. Ya haklarım şaka mı? Bence dişim çıkıyor. Normalde benim yanağım bu kadar büyük değil. Ne giysem? Bugün otuz bir Aralık iki bin yirmi dört. Bunu videonun başına söylemem lazım bence. Bugün otuz bir Aralık iki bin yirmi dört. Hayatımda birçok şeyin ilkini yaşadığım sene bu seneydi muhtemelen. Evet. Bu sene hayatımda çoğu şeyin ilkini yaşadım. Çalıştım mesela. Geçen gün şurada bir fotoğraf çekiniyordu. Arka manzara da ama Malos. Kim acaba bu çocuklar? Tanımıyorum hiçbirini.
Nerede okusam acaba üniversiteyi? Isparta'da. Of, dilek kapım açık olur diye çok korkuyorum ama dalga geçmeden yaşanmaz yani. Bir de ben Selma ablanın hediyesini nereye koydum hatırlamıyorum. En güzel çay Rize çayı. Bizim tarlalar var. Çay tarlası. Oradan çok iyi. Yani bizim diye demiyorum ama almak isterseniz irtibat. Aşağıya yazarım. Reklam. Bu böyle mi çekiyordum? Neyse. Videonun amacına amacı bu değildi. Farklı bir amaç oldu bir anda. Ee, bu sene de arkadaşlarıma teşekkür ederim. Benimle birlikte bir sene geçirdikleri için. Dile kolay on iki ay ya. Bir yıl. Bakın şu diğer Ömer burada. Adını duyuyorum. Neyse. Dile kolay bir sene ya. Bir sene daha, on iki ay daha. En çok da benimle birlikte bir sene daha geçirdiği için bilgisayardaki en çok da benimle bir yıl daha geçirdiği için telefonuma teşekkür ederim. Telefonuma teşekkür ederim. Param, kartımdaki paraya teşekkür edecektim ama kartımda para olmadığı için teşekkür edeceğim bir şey yok. Fakirim ya. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Cüzdanımı getireyim mi? Fakirim. on liram var. Bir şey değil mi? on liram var. Şimdi şunları koyacağım. Evinize gidin diye. Herkes kendi... Abi. Herkes kendi kapat. Ya bir dakika ya. Benimle birlikte bir sene daha geçirdiğiniz için çok teşekkür ederim. Benimle birlikte bir sene geçirdiğiniz için çok teşekkür ederim.
Neyse, bu benim size bir yılbaşı hediyem. Yeni yıl hediyem. Çünkü fakirim, param yok. Alamam yani. Kimse kusura bakmasın. Şaka bu arada. O kadar fakir değilim. Ama fakirim. Ama o kadar fakir değilim. Ne de bu size benim size bir dijital yılbaşı hediyem. Maneviyat. Bakın. İnmiş mi Bibi Goody? Şuraya koyayım mı? Bunu da buraya koyayım. Gören gördü zaten artık. Bigudi'yi bir açtım. Ama saatlerdir öyleydi yani, ne yapayım. Hı.